Müdürüm hareket var, kurye geldi.
İçeri girene kadar müdahale etmiyoruz.
Efendim?
Durma, devam et. Polisler var.
Nerede?
Sana ne oğlum, bas git işte.
Biriyle konuştu abi.
Kaçıyor, hadi yürü, gaza.
Bas bas Arda, kaçırma hadi.
Burası patladı Seçkin. Ekip yine ensemizde, pasaportları da unut.
Allah'ın belaları. Nasıl kurtulacağız bunlardan? Şehir hapsettiler bizi, bir türlü çıkamıyoruz.
Bulacağız bir çaresini. Kapatıyorum, kaçmam lazım.
Kahretsin.
Hadi oğlum hadi. 45-40'tan tüm birimlere. 34 Bursa Jandarma 5106 plakalı motokurye Işıklı Caddesi'ne doğru ilerliyor.
Adam hızlı ama ana yola çıkarsak yakalarım.
Bas hadi bas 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 oğlum. Yapış şunun yakasına.
Ya Arda nereye gidiyorsun Allah aşkına? Adam yok ortada.
Kestirme burası.
Ya takip ediyorduk işte adamı. Niye başka sokağa sapıyorsun?
Güven bana. Bak birazdan önümüze çıkacak.
Ay. Aferin Arda. İn, in aşağıya.
İn lan motordan.
Kaldır ellerini.
Hey! Dur! Kal orada kal!
Tamam, ateş etmeyin.
Kal orada! Geç öyle!
Çıkar lan şunu.
Geç! Geç öyle!
İn!
Kelepçele şunu. Kelepçele! Kelepçele! Kaldır. Kimle konuştun sen telefonla?
Kimseyle.
Sana bir soru sorduk ulan. Halis mi aradı?
Evet. Sizi görmüş. Kaç dedi.
Nereden görmüş?
Bilmiyorum.
Götürün şunu.
Yürü. Al bunu.
Müdürüm, en son arayan numara bu.
Hemen merkezi ara. Numaraya sinyal takibi yapsınlar.
Tamam.